Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Sekizlisi. Şöyle söyleyeyim, zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceksiniz arkadaşlar. Ama bu döneme girmek istemiyorsanız ya da hızlıca çıkmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kendinizi bağlı sandığınız e, sorumluluklardan, olaylardan kurtulmanız gerekiyor ve gözlerinizi çok iyi açmanız lazım. Şöyle düşünün, bir kutu var ortada. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa e, etrafında dönüp dolaşıyorsunuz. Bu da size zaman e, kaybettiriyor. Bunu kendinize yapmayın. Özellikle aşk hayatınızda kendinize çok büyük zarar veriyorsunuz. Çünkü e, görerek değil de düşünüyorsunuz, e, kafanızda kuruyorsunuz, kafanızda kurduklarınızı yaşıyorsunuz ve yaşatıyorsunuz. E, gözlerinizi açtığınızda ve ilişkinize daha net bir bakış açısıyla yaklaştığınızda olaylarınızın kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden lütfen gözlerinizi dört açmanız lazım. Adım atarken, karar verirken bilerek ve isteyerek gelişigüzel adımlardan kaçınmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bunu da sakın unutmayın. Özellikle karar verirken çok iyi seçimler yapmalısınız. Büyücü kartımız. Partneriniz yoksa bir numaralı kartımız birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza yeni biri girebilir ki başlangıçlar haftası olacak belli. Ee, büyücü kartı aynı zamanda Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır arkadaşlar. Bu yüzden yeri bizde ayrı olmalı. Gördüğünüz gibi dört elementleri tutuyor, barındırıyor ve e, asamız da elimizde, güçlü bir kişiyi anlatıyor bize. E, doğru karar alma yetisi ve cesaretin başarının işaretidir ki bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Ama gözlerinizi de çok iyi açmanız gerektiğini sakın unutmayın. Ki aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Bunun da farkına varmış olursunuz. Bir de enerjinizi çok iyi yönlendirmeniz ve doğru kullanmanız gerekiyor. Aşk hayatınız, iş hayatınız, para, sağlık hiç fark etmez. Hangi sorunuza çözmek istiyorsanız oraya odaklanın arkadaşlar. Enerjinizi oraya yönlendirin. Enerjinizi bir e, asa olarak düşünün ve sorununuza yönlendirdiğinizin e, hayal edin ve bırakın büyü gerçekleşsin arkadaşlar. E, aşk hayatınızda da durumunuz ne olursa olsun çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız. Partneriniz yoksa yeni biri ya da aşk hayatınızda e, bir level atlayacağınızı, bir üst seviyeye geçeceğinizi, e, yani yeni bir sayfa açacağınızı da söylüyor. E, iş hayatınızda çok güzel e, başlangıçlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni yeni imzalar atabilirsiniz, yeni e, adımlar, yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu yüzden e, özgüveniniz, inançlarınızın doğrultusunda gitmek size fayda sağlayacaktır. Ki Tılsım sekizlisi yeni bir yol seçeceğimizi söylüyor. Uzun bir yol olacak bu arkadaşlar. Ama bizim için çok güzel bir yol olacak. Kendimizi yeniden keşfedeceğiz. Gücümüzün farkına varacağız. Bu yüzden geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamayacağız ve aldığımız riskleri tekrar almamamız gerektiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi tılsımlar, yani paralar üzerine çalışıyoruz. Maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındayız. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerek, gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Değnek ası güneş kartından sonra enerjisi en yüksek karttır arkadaşlar. Moralinizin de çok yüksek olacağınızı söylüyor ve problemlerinizi çözmek için ilk adımlarınızı atacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları değerlendirirken tüm yeteneklerinizi, tüm becerilerinizi kullanmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğun olacağının işaretini veriyor. Hiç merak etmeyin, sorunlarınızı çözün, kendinize güvenin ve yüzleşmek size fayda sağlayacaktır. Bunları söylüyor kartlarımız bize ama en önemlisi gözlerinizi açarak e, adım atmanız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Asılı adam. Bu adam bilgelikten dolayı değil, e, pardon bu adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters asılmış durumda. Bu yüzden yaşantınızdaki her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız lazım. Ama bakmak için de önce gözlerinizi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın ki yaşamınıza kafanızda kurmayı bırakıp farklı bakış açılarıyla yaklaşırsanız kazanan siz olursunuz.
Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmeniz gerekiyor ve yaşamınızı çok iyi gözden geçirmelisiniz arkadaşlar. Çünkü kaçırdığınız küçük ama çok önemli detaylar var ve bunlar da sizi yanlış yönlendiriyor. Bu küçük ama önemli detayları bulup çıkartıp yeni planlar yaparak hayatınıza yön vermek zorundasınız arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. İlişkilerinize ciddi anlamda farklı bakış açısıyla yaklaşmanız, para konusunda tepetaklak olmuyorsanız farklı adımlara yönelmeniz konusunda da uyarıda bulunuyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Tılsım yedilisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada bir baraj var. Bu baraj açıldığında hem maddi hem manevi zenginlik içinde boğulacaksınız. Ama Tılsım yedilisi bize diyor ki emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Bu yüzden eğer böyle bir şey olursa lütfen kafanıza takmayın. Sağlık ve psikolojik sorunlar yaşarsınız ama Tılsım yedilisi üretkenliğin ve doğurganlığın kartıdır ki bir çiftçi arkadaşımız ürünlerine bakıyor. Özellikle maddi anlamda ürünlerinizin maddiyata dönüşeceği, emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı söylüyor. Bu yüzden çok sağlam adımı atmanız gerekiyor ki neden farklı bakış açılarıyla hayata değişik baktığınızı şimdi daha iyi anlayacağım, anlıyorsunuz kartlarımız bir araya gelince. Ne yapıyoruz? Sağlam adımlarla farklı yollar izleyerek, farklı bakış açılarıyla yaklaşarak olayları çözüyoruz arkadaşlar. Yaşantımızdan korkmuyoruz, yaşantımız bizden korkacak. Tılsım altılısı, yeni bir yol, yeni bir kıyıdan yeni bir kıyıya geçiş. Şu anki kıyıdan kurtuluyoruz, şu anki yaşantımızdan kurtuluyoruz ve hayatımızda yepyeni bir sayfa açıyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi geçmişe de bakmıyoruz. Yani ex partner geri dönecek mi? Hayır, dönmeyecek. Kartımız bize öyle söylüyor. Yeni bir e, sayfa açıyoruz hayatımızda ki yeni bir kıyıya geçiyoruz. Bu kıyı bizim için bolluk, bereket, refah, mutluluk, huzurun simgesi olacağını ve bu olduğunu söylüyor. Bunları da rahatça bulacağız arkadaşlar. Yeter ki geçmişimizden bir an önce kurtulalım. Dönüp arkamıza bile bakmayalım. Geçmişte yaptığımız hataları, riskleri tekrarlamayalım. Bunlar bizim için çok önemli. Ee, sevgiliniz yoksa bir arkadaşınız aracılığıyla yeni insanlarla tanışacaksınız. Partner adayınız bu olacaktır. Yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Daha mutlu, daha huzurlu olacağınız bir sayfa arkadaşlar. Bu yüzden e, yolunuz ne kadar uzun olursa olsun çok güzel ve huzurlu olacaksınız. Sakın unutmayın.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Aşıklar kartımız. Geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sevgiye, e, sorumluluk altına gireceğinizi ve büyük bir sevgiye büyük bir adım atacağınızı, hazırlanmanız gerektiğini de söylüyor. Bu yüzden geçmişe ciddi anlamda örtü çekmeniz ve yeniliklere hazır olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yaşantınızda bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Eğer bu seçimi yaparsanız yeni yeni şeyler keşfedeceksiniz ama yapmazsanız da hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacağını söylüyor. Kartımız bize Ee, şöyle söyleyeyim, e, karşınızdaki kişi ya da kişilerle sonuna kadar uyumu sağlayacağınız, aşk hayatınızda duygularınızı bastırmamanız gerektiğini, e, yıkıcı değil yapıcı bir şekilde dile getirmeniz gerektiğini ve sorunlarınızı çözmek için de bir an önce adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları sakın unutmayın ki aşk hayatınızda fikir ayrılıklarının sonuna geldiğini, ortak yolu bulacağınızı, partneriniz yok, yoksa yakın zamanda karşınıza çıkacağını da söylüyor. Ama dediğim gibi yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde partnerinizle konuşmanız lazım, anlaşmanız lazım arkadaşlar. Zaten yakın zamanda her şey aşk hayatınızda istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Ama eskilerden ve eski olaylardan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü yenilikler, yeni ve yeni bir kişi de hayatınıza girecek. Evli çiftler için de şunu söyleyebilirim. E, yepyeni bir sayfa açacaksınız. Partnerinizle aranızda her şeyin düzeleceği ve daha mutlu olacağı bir sayfa olacak. Bu hiç merak etmeyin. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. E, Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve diğer kanallarıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.